Selam amına koduklarım, bugün King Slime kesiyoruz, izleyin işte amına koyayım. Konuşmaya üşendim zaten, video çok beğeni almayacak, bari müzik koyayım.
Bu şarkı sevip de kavuşamayanlara gelsin. Anladım ki aşkın bir anlamı yok mesele. Sadece gurur. Ayrılık bizi vursa da tek çıkar yoldu.
Dur lan bu Clash Royale değil değiştir şu müziği.
Ya, ya, Feyzullah, ya. Un kapanında beş yüz mangıra şoför de olmuş Feyzullah. Askeri gitmiş, sabunda bitmiş, otuzda kalmış Feyzullah. Denizde mantar, amski tartar, sik amı yırtar Feyzullah. Alexander sik sallandır, indir kaldır, ferahlandır. Antep sucuğu, orospu çocuğu. Am kokuyor, göt kokuyor. Feyzullah yine karı sikiyor. Am kokuyor, göt kokuyor. Am kokuyor, göt kokuyor. Feyzullah, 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 Feyzullah.
İstanbul'da un kapanında bir tabur asker Feyzullah. Terazi kantar amsiki tartar sik amı yırtar Feyzullah. Biz Türkler am sikeriz, am bulamazsak göt sikeriz. Göt bulamazsak top sikeriz, top bulamazsak tu tu. Çek Feyzullah Feyzullah, çek Feyzullah Feyzullah, çek Feyzullah Feyzullah, çek Feyzullah Feyzullah.
Feyzullah, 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 Feyzullah.
Hay amına koyayım, şarkı da bitti, fotoğraflar da bitti, neyse şu kenara bir sabun kesme videosu atayım.
İzlediğiniz için teşekkürler amına koduklarım, abone olur ve like atarsanız hiçbir sikim olmaz ama siz yine de atın, belki biraz popüler oluruz.